Şimdi atış kullanıldı. Ceza alanı. Direkten dışarı gidiyor. Şimdi
Yapma be.
Şimdi
Hadi hadi.
İki kişi vardı. Son anda kapattı Galatasaray oyuncu.
Tut be! Tut! Bomboş ya. Offside yok.
Şimdi
Tam onun yerine. Hadi de sağ alt köşeye hadi. Ya ya bak. Eyvah. Eyvah.
Şimdi köşe vuruşu kullanıldı. Bir kafa.
Vur. Vallahi bu penaltı. Vur be! Vallahi çok güzel, vallahi çok güzel. Vallahi çok güzel.
Sakin, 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 sakin. Ya sakin. Bu kadar pozisyon sakin. Sakin.
Vuracak.
Hadi üç olsun. Hadi üç olsun. Hadi canım. Oldu.
Başkan girdi içeri.
Yani U on dokuzlar bilmeyenler için söylüyorum, şöyle bir şey var. Avrupa U E F A'nın bir U on dokuzlar Şampiyonlar Ligi var. Bu maçın galibi o Şampiyonlar Ligi'nde Türkiye'yi temsil edecekti. Bu anlamda önemli. Diğer akademi liglerinde böyle bir e, yani uluslararası boyut yok. Bunda uluslararası boyut olduğu için çok önemliydi. E, biz Galatasaray gibi çok büyük bir rakibimizle böyle bir finali oynadığımız için gururluyuz bir kere. Burada Galatasaray da zaten maçı alabilirdi. Biz de maçı alabilirdik. Ama ikinci yarı biz çok üstün bir oyunla aldık. Galatasaray'ın çok kupaları var. Yani müzesi yüzlerce kupayla dolu. Bizim daha henüz o kadar e, kupamız yok ve biz gerçekten genç bir kuruluşuz ve Türkiye'nin rol modeliyiz altyapıcılıkta. Bu anlamda bu kupa bizim için gerçekten çok önemli. Emeklerin, bütün yılın emeklerinin karşılığı. Ben öncelikle Galatasaray Futbol Kulübü'nü böyle genç, bu kadar e, buralara kadar gelen genç, e, üçlerinde üç dört tane rahatlıkla bizim Altınordu'muzda bile oynayabilecek kapasitede oyuncular var. Bu anlamda Galatasaray Kulübümüzü de kutluyorum. Onların da kutluyorum. Ben de bizim çocuklarımızı çok kutluyorum. Bugün gerçekten insanüstü bir üste seviyelerin üstüne çıktılar ve böylece nerelere kadar gelebileceğimizi de gördük. Bu mutluluğu yaşıyoruz. Çok teşekkür ederim.
Altınordu tarihinde de ilk defa bir Avrupa deneyimi yaşamış olacak.
Evet, seneye Avrupa'ya U on dokuzlar Şampiyonlar Ligi'ne katılacağız. Bunlar elemeli oluyor. Eğer iyi fikstürler çekersek ileriye doğru gidebiliriz tabii. E, bu bizim için çok önemli. Yani biz bugüne kadar U on beş, U on altı, U on yedi, U on dört, U on üç hep Avrupa'da özel turnuvalara gidiyorduk. Şimdi resmi bir turnuvada UEFA Altınordu yazacak. Bu benim bir hayalimdi yine. E, Allah bana bugünleri gösteriyor. Allah'ıma binlerce şükürler olsun. Sağ olun. Çok mersi.
Önümüzdeki sene e, kulübümüzü Şampiyonlar Ligi'nde en iyi şekilde temsil etmeye çalışacağız. Bu çocuklarla gurur duyuyoruz. Bunlar Türk futboluna inanıyorum son yıllarına damgasını vuracak oyuncular. Zaten Başkanımız Mehmet Bey'in öncülüğünde bu toprakların çocuklarından gerçek profesyonel oyuncular çıkartmak için biz de elimizden geldiği kadar çalışıyoruz. İnşallah Türk futboluna bu çocukları armağan ederiz.
Gerçekten güzel bir maçtı. Maçtan önce zaten hepimiz bir araya gelip toplandık dedik. Bu kupayı alacağız dedik. Bütün on bir ayın çabasını, hırsını burada sonuna kadar vereceğimize söz verdik birbirimize. Ve nitekim de öyle oldu. Eksik olmamıza rağmen bütün maçı doksan dakikayı bir bir bitirip ondan sonra da yüz yirmi dakikayı sonuna kadar mücadele edip kupayı aldık. Çok mutluyuz. Çok güzel bir his.